Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali el-En'âm sûresi 61 ile 80 ayet Bölüm 4. 6 El-En'âm 61. O, kullarının üstünde yegane kudret ve tasarruf sahibidir. Size koruyucular gönderir. Nihayet birinize ölüm geldi mi elçilerimiz, görevli melekler, onun canını alırlar. Onlar vazifede kusur etmezler. 62. Sonra insanlar gerçek sahipleri olan Allah'a döndürülürler. Bilesiniz ki hüküm yalnız O'nundur ve O hesap görenlerin en çabuğudur. 63. De ki, karanın ve denizin karanlıklarından, tehlikelerinden, sizi kim kurtarır ki? O zaman, ona gizli gizli yalvararak, eğer bizi bundan kurtarırsan andolsun şükredenlerden olacağız, diye dua edersiniz. 64. De ki, ondan ve bütün sıkıntılardan sizi Allah kurtarır. Sonra siz yine ona ortak koşarsınız. 65. De ki, Allah'ın size üstünüzden, gökten veya ayaklarınızın altından, yerden, bir azap göndermeye ya da birbirinize düşürüp kiminize kiminizin hıncını tattırmaya gücü yeter.
Rabbim budur, dedi. Yıldız batınca, batanları sevmem, dedi. 77. Ayı doğarken görünce, Rabbim budur, dedi. O da batınca, Rabbim bana doğru yolu göstermezse elbette yoldan sapan topluluklardan olurum, dedi. 78. Güneşi doğarken görünce de, Rabbim budur, zira bu daha büyük, dedi. O da batınca, dedi ki, ey kavmim! Ben sizin, Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. 79. Ben Hanif olarak, yüzümü gökleri ve yeri yoktan yaratan Allah'a çevirdim ve ben müşriklerden değilim. 80. Kavmi onunla tartışmaya girişti. Onlara dedi ki, beni doğru yola iletmişken, Allah hakkında benimle tartışıyor musunuz? Ben sizin ona ortak koştuğunuz şeylerden korkmam. Ancak, Rabbimin bir şey dilemesi hariç. Rabbimin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Hala ibret almıyor musunuz? Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.